Onun geleceği için aklınızda çok soru var. Ama endişeye hiç gerek yok. Vitamin kitapları onun geleceği için, ortaokulda sağlam temellerle ilerlemesi için var. Çünkü her şey onun seveceği gibi. Vitamin kitapları ona yepyeni bir öğrenme ortamı sunuyor. Yenilikçi yaklaşımı, sürükleyici anlatımları, merakını harekete geçiren örnekleriyle sadece bugün için değil, geleceği için de kalıcı öğrenme sağlıyor. Kare kodla ulaşılan içerikleriyle keşfederek öğrenmeye yönlendiriyor. Etkileşimli öğretmen anlatımlarıyla özel ders tadında bir eğitim sunuyor. Detaylı analizler ve akıllı yönlendirmelerle eksiklerini nokta atışı tamamlamasını sağlıyor. 300 kişilik deneyimli bir ekip, ODTÜ Teknokent'te onun geleceği için çalışıyor. Türkiye'nin seçkin okullarının kullandığı vitamin kitapları çocuğunuzun keşfederek öğrenmesini sağlıyor, onu geleceğe hazırlıyor.